Herkese merhaba arkadaşlar. Hira Taşkın ile telefonda konuşurken Yekda Hira'nın söylediklerini duydu. Yekda Hira'nın ihanet ettiğini anlayınca öfkeden çılgına döndü. Maalesef psikopat Yekda Hira'ya saldırdı ve Hira'nın boğazını sıkmaya başladı. Sahra annesi için çok korktu ve Sahra kapıyı yumruklamaya başladı. Hem Hira hem de Sahra gerçekten çok çaresizdi. Yekda Hira ve Sahra'ya karşı şiddetin dozunu maalesef arttıracak. Hira kendini korumak için güçlü kalmaya çalışacak. Hira maalesef yaptığı hatanın sonuçlarıyla karşılaştı ve bunlarla mücadele etmek zorunda kaldı. Güçlü Hira için yorumlarınıza kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Bir kadın olarak Hira'nın tacize uğramasına gerçekten çok üzüldüm. Doktor Afife'nin beyninde tümör ya da bir baloncuk oluştuğuna dair bizler için müjdeli bir haber verdi. Hira'ya yalan söyleyen avukat Afife'yi tehdit etti ve gerçekleri Orhun'a anlatacağını söyledi. Orhun gerçekleri bir an önce öğrensin ve Orhun Hira'yı hemen psikopat Yekta'dan kurtarsın. Yeter artık. Hem Hira ile Sahra hem de Orhun daha fazla acı çekmemeli. Benim gibi düşünenler ve gerçeklerin bir an önce ortaya çıkmasını isteyenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Yekda Hira'nın değiştiğini söyleyerek Yekda davranışlarının değişeceğini söyledi. Maalesef Yekda Hira'yı birlikte olmaya zorlayacak, sen benim karımsın diyecek. Hira bugüne kadar hiç yaşamadığı kadar büyük bir zorluk yaşayacak. Bakalım Hira'yı Taşkın mı yoksa Orhun mu kurtaracak? Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.